Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün borani yemeği yapacağım. Malzemelerimiz bir kilogram ıspanak, iki tane kuru soğan, iki diş sarımsak, iki tane domates, iki tane havuç, bir yemek kaşığı da pirinç. Bir tencereye minik minik doğradığımız soğan, havuç ve sarımsağı koyuyor. Biraz da yağ yardımıyla kavuruyoruz. Malzemelerimiz biraz kavrulduktan sonra ıspanağın daha kalın ve pişmesi geç olan baş kısmını tencerenin altına yerleştiriyoruz. Üzerine de yaprak kısmını dökeceğiz. Tencerenin ağzını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Su kullanmadan kendi suyuyla pişireceğiz. Ispanaklarımız biraz söndükten sonra kalan iki tane domatesimizi rendeliyoruz. iki domates ve bir yemek kaşığı pirinç, bunları da ekliyoruz. Yine tekrardan karıştırarak pişmeye bırakıyoruz. Tuzunu en son ekliyoruz. İstenirse bir parça pul biber de eklenebilir. Yemeğim servise hazır. Bunu ister üzerine limon sıkarak sade bir şekilde, isterse sarımsaklı yoğurt hazırlanarak yoğurtla servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.